Arkadaşlar internetten e, Xerox Phaser otuz yirmi Wi-Fi'li bir yazıcı aldık. Biz bu yazıcıyı bir türlü Android telefona bağlayıp yazıcıdan yazı almayı beceremedik. Bunu internette biraz araştırmasını yaptım. Yaptığım araştırmalar sonucunda e, Türkiye'deki sitelerde ve kullanıcılarda pek açıklayıcı bir bilgi bulamadım. Biraz yurt dışı sitelerini araştırdım. Yurt dışı sitelerinde birkaç bir şeyler söylemişler. Onlardan da tam olarak bir şey anlamadım. Müşteri hizmetlerini aradığımda müşteri hizmetleri bunun Android telefonları desteklemediğini, sadece e, iOS'u desteklediğini söyledi. E, bir çözüm yolu aradık. Çözüm yolunu da şöyle bulduk. NocoPrint diye bir program var. NocoPrint ile bu yazıcıyı çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Yalnız NocoPrint'i yüklediğinizde direkt bu yazıcı çalışmıyor. İlk önce yazıcıyı bir bilgisayar aracılığıyla, özellikle Wi-Fi bağlantılı laptop aracılığıyla oluyor bu. Yazıcının içinden çıkan C D'yi bilgisayara yükleyeceğiz. Yalnız bilgisayara yüklerken yazıcı ve bilgisayar şu kablo aracılığıyla birbirine bağlı olması lazım. Bu kabloyla bilgisayarı birbirine bağladıktan sonra bu yazıcıyı, bu C D'yi bilgisayara yükleyeceğiz ve bilgisayarla yazıcıyı birbirine tanıtacağız. C D'yi koyduğumuz zaman e, programı yüklerken ileri ileri dediğiniz zaman size e, normal kablolu bağlantılı mı yoksa Wi-Fi bağlantısı mı yapalım diye soruyor. Orada Wi-Fi bağlantısını seçeceksiniz. Wi-Fi bağlantısını seçtikten sonra e, kurulumu bitireceksiniz. Bir deneme sayfası alın der. Deneme sayfası almak aldıktan sonra e, kabloyu çıkartın ve telefonunuza NocoPrint'i yükleyin. NocoPrint'i yükledikten sonra bakın arkadaşlar, şu program NocoPrint'i yükleyin. NocoPrint'i yükledikten sonra yazıcıyı açıyoruz. Yazıcı açıldıktan sonra burada fotoğraflar ve resimler. Ben herhangi bir şey çıkartacağım. Yazıcı ilk açtığınız zaman böyle bir ses çıkartır, ısıtır kendini. Şuradan herhangi bir şey, şu tavşan resmini seçelim. Önemli değil. Burada Bakın şimdi seçili değil diyor. Şöyle net diyebilirsem net dedim. Seçili değil diyor. Seçili değilin üstüne tıklayacağız. Ondan sonra burada şurada sağ köşede yenile var. Yenileye tıklayacağız. Yenileye tıkladıktan sonra biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Genelde yazıcı bulunamadı diyor. Tekrarlayın siz. İkinci tekrarı yaptığınızda Xerox Phaser çıkar. Buna geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Burada size yazıcı kurulumu genel kullanım diyeceksiniz. Genel kullan. Ve yazıcının sürümünü başarıyla yüklediğini size bildirecek. Tamam diyeceksiniz. Bakın şimdi. Burada da size söyleyecek. Yazdırma işi yazıcıya gönderildi diye. Bakın. Buradaki tavşan çıkmış. Böylece yazıcıyı kullanmış olduk. Umarım alan kullanamayan arkadaşlara yardımımız dokunur. Hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.